Merhaba Güllü Nisan Mutfağı takipçileri. Bugün iki bin yirmi yılının en çok aranan ve en çok yapılan kahvesini, Dangola kahvesini yapıyoruz. Üzerindeki köpüğün güzelliğini görüyor musunuz? O kadar lezzetli oluyor ki önce bu köpük yeniyor, arkasından kahvesi içiliyor. Çırpma kabına iki çorba kaşığı granül kahveyi döküyoruz. Üzerine bir çorba kaşığı esmer şeker, beyaz toz şeker de olur ve iki çorba kaşığı sıcak su. Bu şekerin erimesini sağlayacak. Ve çırpmaya başlıyoruz. Aşağı yukarı bir dakika bu telli çırptım ve daha sonra başka bir çırpma teline geçiyorum. Burada da şekerimizin erimesi yine önemli ve rengi birazdan değişmeye başlayacak. Bu da yine beş dakika kadar sürdü çırpmamız. Bakın gittikçe açılıyor rengi. İşte bu şekilde olacak. Oğlum da yapmak istedi. Bir süre sonra ona vereceğim. Şimdi ona geçtik. Onun ellerindeyiz. Kıvamını göstereceğim. Kıvamı bu olacak. Şimdi oğlumda sıra.
Sıcak sütü koyuyoruz bardağa. Biraz. Hepsini koyuyoruz ya da. Ondan sonra biraz böyle içine çok koyuyoruz. Ama o kadar çok değil. Ondan sonra, ondan sonra bayağı bir koyuyorsunuz. Ondan sonra minicik bir serpiştiriyorsunuz böyle. Böyle düz yapıyorsunuz onu. Ondan sonra böyle biraz böyle yanlarını düz yapıyorsunuz. Biraz daha koyuyorsunuz. Ondan sonra biraz daha yan yapıyorsunuz. Düz yapıyorsunuz. Ve işte tango kahvemiz hazır. Afiyet olsun.
Oğlumun seslendirmesiyle iki bin yirmi yılının Dangola kahvesi hazır. Afiyet olsun, sevgiler.